27 Kasım Perşembe akşamı itibarıyla Bitcoin 91 bin, Ethereum'da 3000 dolar seviyelerinde işlem görüyor. Dün akşam saatlerinde Bitcoin'de beklenmedik ve %4'ü aşan bir yükseliş görüldü ve Bitcoin yaklaşık bir hafta sonra yeniden 90 bin doların üzerine çıktı. Hatta bugün gün içinde 92 bin doları aştığını da görüyoruz. Ethereum'da normalde Bitcoin'in yükselişlerine hemen ayak uyduramazdı ama bu sefer hemen ayak uydurdu ve Ethereum'da hemen 3000 dolara yaklaştı. Tabii ki burada şunu da belirtelim, bir haber olmasa da belli ki piyasanın Fed'den 10 Aralık günü 25 baz puanlık bir indirim yapma beklentisi ciddi şekilde artmaya başladı. Zaten geçen hafta bu oran %30'a kadar düşmüştü. Hatırlayacaksınız, Bitcoin'in 80 bin dolara kadar düştüğü gün aslında Fed'in de 10 Aralık günü bir indirime gitmeyeceği haberleri vardı piyasada. Ama sonra ne olduysa bir anda bu haberler tersine döndü ve oran da CME'deki, Chicago borsasındaki oran da %75'in üzerine çıktı. Ben videoyu kaydetmeden önce baktığımda da %85'in üzerindeydi. Yani piyasalar yavaş yavaş Fed'den 10 Aralık günü 25 baz puanlık bir indirim beklemeye başladılar. Şimdi şunu da söyleyelim. Ben hani hep söylüyorum. Faiz indirimleri çok önemli. Likidite çok önemli. Piyasalara paranın girmesi. Bunlar özellikle Bitcoin zaten bir riskli varlık olarak görülüyor ama Bitcoin yavaş yavaş altın seviyesine doğru ilerlemeye başladı. Ama altcoin'lerde bunu görmüyoruz. Altcoin bildiğiniz risklinin de risklisi varlıklar kategorisinde yer alıyor ve bu varlıkların, bu paraların, altcoin'lerin çıkması için de mutlaka ama mutlaka piyasaya likidite, yani kabaca tabirle para girmesi lazım ve şu anda da aslında bu yok piyasalarda. Bu tabii ki parasal genişleme, parasal sıkılaşmanın durması ve faiz indirimleriyle oluşacak bir durum. Bu yüzden ben aslında aylardır faiz indirimlerine vurgu yapıyorum ve şunu da söylemekte fayda var. Bakın, %5'ten %4,5'a inen faiz de 50 baz puan, %4'ten %3,5'a inen de 50, hatta %2,5'tan 2'ye inen de 50 ama aralarında çok büyük fark var. Yani bugün faizler %3,75 değil de %2 olsaydı, 2,5 olsaydı inanın ki bu fiyatlar çok daha yukarılarda olurdu. Hem Amerikan hisse senetleri piyasalarında hem Bitcoin'de hem altcoin'lerde, belki altında bile. Dolayısıyla bu anlamda faiz indirimlerinin önemine bir kez daha vurgu yapmak lazım. Bakın, beklentinin artması bile Yani Fed'in 10 Aralık'ta sadece 25 baz puanlık bir indirim yapma beklentisinin artması bile fiyatlarda nasıl dakikalar içinde olumlu ya da olumsuz etki sahibi olabiliyor. Burada olumlu tabii ki. Dolayısıyla biraz daha inmesi lazım. Önümüzdeki dönemde, önümüzdeki aylarda faizlerin %3'ün altına düşmesi bu fiyatların, bu altcoin fiyatlarının özellikle Amerikan hisse senetleri piyasalarındaki bu fiyatların çok daha yukarı gitmesi anlamına gelir. Hatta %2'nin altına düşse belki biraz bugün hayal gibi gözüküyor ama %2'nin altına düşmesi çok çok daha iyi olur. Yani %1'li seviyeler görülür mü bilmiyorum. Trump'ın zaman zaman o konuda açıklamaları var. İşte faizler %1,5 olmalı gibi ama %1,5 olursa faiz gerçekten enflasyon patlar ki şu anda da Fed üyeleri arasında faizleri düşürmeyelim diyen de bir grup var. Enflasyonun artacağını, enflasyonun faizler inerse patlama yapacağını söylüyorlar ve bu anlamda korkularını dile getiriyorlar. Dolayısıyla şu anda bile bu tartışma yapılırken %1'lere düşmesi enflasyon faizlerin Amerika'da enflasyonu bence çok daha yukarılara götürecektir. Ben %1'li dönemlerin en azından kısa ve orta vadede artık kalmadığını düşünüyorum. Gelmeyeceğini düşünüyorum. Tabii bunu ekonomistler çok daha iyi yorumlayacaktır. Bu konuda bana söz söylemek çok fazla düşmez ama baktığınızda %1'ler yani korona dönemi zamanları ve işte o dönemlerde faiz indirimleri de gelmişti. Daha da %1'in de altına çekilmişti. Sonra enflasyonun Amerika'da %9'lara çıktığını gördük. İşte biz şu an onun nasıl diyelim acısını çekiyoruz. Yani o enflasyon %9'a çıktı ve Fed ondan sonra inanılmaz bir son dönemin, son 20 yılın belki de en yüksek faiz arttırım döngüsüne girdi. En ciddi faiz arttırım döngüsüne girdi. Bu da tabii hatırlayın, yani 2022'nin Haziran ayını hatırlayın. 3,5-4 sene önce. Yani 75-75 faizleri arttırıyordu. Bakın bugün 25 baz puan indirir mi indirmez mi diyoruz. Haziran 2022 75 baz puan. Temmuz öyle. Ağustos toplantısı yok. Eylül 75, Ekim yok, Kasım 75. 4 tane 75 baz puanlık indirim ki 50'ler 25'ler havalarda uçuşuyordu. Oralardan geldik biz bugün bu enflasyon seviyesine ki hala %3 Amerika'da enflasyon. Çok çok önemli olduğunu düşünüyorum faiz indirimlerinin ama üst üste faiz indirimleri yapılırsa tabii ki iyi olur piyasalar için, fiyatlar katlanarak gider ama ondan sonra enflasyon patladığı zaman bıçak gibi bu faiz indirimleri kesilirse aynı sertlikte de düşer fiyatlar. Dolayısıyla bu anlamda Fed'in de yavaş yavaş kademe kademe bu işleri yapması bence Bizim gibi kripto para yatırımcıları açısından da çok ama çok önemli. Bu faiz indirim konusunu belki biraz uzattım ama bunun önemine gerçekten değinmek gerekiyor. Likidite, likidite, likidite. Yani para. Bu gerekiyor piyasaların şu anda artması için. Şimdi günün hemen tabii ki rakamlarına bakalım. Bitcoin spot ETF'leri dünkü işlem gününü 21 milyon dolar artıda tamamladılar. Çok düşük bir rakam tabii ki. Ethereum spot ETF'leri de 60 milyon dolar artıdaydı. Solana spot ETF'leri 21 günlük rallisini, müthiş ralliyi sona erdirdi ve 8 milyon dolar kayıpla tamamladı dünkü işlem gününü. O da çok tabii düşük. Hiç Solana'nın fiyatına etki bile etmeyecek bir rakam. XRP spot ETF'leri de dünkü işlem gününü 22 milyon dolar artıda tamamladı. Onlar da 9 günlük bir rally yapıyor diyebiliriz. Güney Kore'nin en büyük borsası Upbit dün akşam saatlerinde hacklendi ve 30 milyon dolarlık Solana ağında işlem gören kripto paralar çalındı. 24 tane Solana'nın da dahil olduğu kripto para çalındı, token çalındı. Bunlar arasında Render var, USDC var. USDC Ethereum ağının coin'i demeyin. Solana'da da uzun süredir Circle şirketi USDC ihraç ediyor. İşte Pengu var, Bonk var. Onun dışında yani Jupiter, birçok coin Solana ağında çıkarılmış son dönemde meme coinlerden tutun da diğer projesi olan coinlere kadar çalındı ama 30 milyon dolar tabii çok yüksek bir rakam değil. Upbit hem yüklemeleri, girişleri ve çıkışları, yatırma ve çekme işlemlerini daha doğru bir tabirle askıya aldı. Şu anda hala akşam saatleri itibarıyla yapılamıyor yatırma ve çekme işlemleri, müşterilerin kayıplarını da tamamen karşılayacağını duyurdu. Upbit borsası çok büyük bir borsa. Asya'da bilinen, Güney Kore'nin de dediğim gibi en büyük borsası. Önümüzdeki dönemde de Upbit'in çatı şirketi satıldı biliyorsunuz. Güney Kore'nin dev finansal hizmetler ve teknoloji şirketi Naver tarafından alındı ve önümüzdeki dönemde Upbit'in Nasdaq borsasında da hisselerinin işlemleri açılması bekleniyor. Rusya Devlet Başkanı Vladimir Putin'den bir açıklama var. Barış konusunda olumlu açıklamalar. Hemen bakalım. Amerika'nın barış planı kabul edilebilir. Görüşmeler yapmaya hazırız. Gelecek hafta ABD delegasyonu Moskova'ya gelecek. Onları bekliyoruz ama görüşülecek çok fazla detay var dedi Vladimir Putin ama bir ekleme de yaptı ve biz bu savaşı sonuna kadar götürme konusundaki gücümüze güveniyoruz. Bu güce sahibiz dedi. Çünkü şu da çok konuşuluyor Avrupa'da özellikle, Rusya'nın artık parası bitti, dayanacak gücü kalmadı gibi ama tabii ki doğalgaz ve petrol satışları nedeniyle Rus ekonomisi en azından bu savaşı kaldırabilecek seviyeye geldi ki Avrupa'da en büyük Rus petrol alıcılarından bir tanesi.
Umarız tabii ki bu 4 seneye yaklaşan savaş bir an önce biter. Yani sadece piyasalar açısından değil, insani açıdan da bitmesini diliyoruz. Artık bu teknoloji devrinde bu savaşların da sona ermesi lazım. İnsanlar da tabii uyanıyorlar. Yani politikacıların kirli işleri için artık çıkarıldığı için birçok savaş, bu anlamda insanlar da sosyal medya olsun, bilgiye daha çabuk ulaşma olsun, bu anlamda gözü çabuk açılıyor ve savaşmayı da aslında çoğu kişi reddediyor. Umarız yakın zamanda teknolojinin de desteğiyle bu savaşlar bir an önce sona erer. Günün en önemli haberi ise Ark Invest'ten geldi. Daha doğrusu bir rapor. Artık sene sonu yaklaştıkça şirketlerin, ister kripto şirketi olsun ister finans şirketleri olsun, geleneksel finansta hizmet verenler olsun, yıl sonu raporlarını, analizlerini açıklamaya başladılar. Son günlerde işte hatırlıyorsunuz Glassnode'dan tutun da Wintermute'a kadar birçok analizi sizlere aktardım. Bugünün analizi ise, ki nispeten kısa bir analiz, Ark Invest'ten geldi. Teknoloji hisselerinden tutun da kripto odaklı firmaların hisselerine kadar birçok yatırımı bulunuyor Ark Invest'in ve önümüzdeki dönemdeki kısa vadede yıl sonuna doğru bir rally olabileceğini belirtti Ark Invest analistleri. Bakalım neler söylemişler. Amerikan piyasalarındaki likidite artık geri dönüyor. Hükümetin kapalı olduğu 6 haftada piyasadan 621 milyar dolarlık likidite çekilmişti. Ama hükümet açıldıktan sonra ilk haftada 70 milyar dolar piyasaya geri geldi. Önümüzdeki 5-6 haftada da 300 milyar dolar daha bekliyoruz. Hazine hala şişkin. Normal seviye 600 milyar dolar civarında olması lazım ama şu an bu seviye 892 milyar dolar. Bu fazla miktar aşağıya indikçe piyasalarda rahatlayacaktır diyor ve şu anda bir yıl sonu rallisinin ön hazırlığının yapıldığını, temellerinin atıldığını, aslında bayağı iddialı bir tahmin bu. Çünkü yıl sonunda şurada yani bir ay kaldı diyelim ve bir ay içinde bir ralli başlayabileceğini belirtiyor ve bunun ön hazırlığının da yapıldığını söylüyor Ark Invest analistleri. Göreceğiz bakalım. Umarız tabii ki bir yıl sonu rallisi gelir. Yani ben artık tabii yıl sonu rallisini de geçtim. Bir ralli gelsin de bir rahatlama gelsin de artık bu anlamda hepimizin morali biraz daha düzelsin modundayım ama yıl sonu rallisi de tabii ki tadından yenmez. Şimdi önümüzdeki dönemde bence çok kolay geçmeyecek ama geçtiğimiz dönemlere göre en azından biraz daha kolay geçecek. Onu da söyleyeyim. Çünkü bu dün size aktardığım Japonya Merkez Bankası'nın faiz arttırım olayı beni biraz korkutuyor. Ama şu var ki 2024 yılının o Temmuz sonunda o 5 Ağustos çöküşünü getiren faiz arttırımı gibi de olmayacak. Onu da söyleyelim. Yani sürpriz bir faiz arttırımı olmayacak. Dün de dediğim gibi haberler yavaş yavaş piyasaya veriliyor ki insanlar burada beklentilerini karşılamış olsun. Önceden fiyatlansın. Yani Mart'a kadar 75 baz puanlık bir faiz arttırımı Japon ekonomisi için hiç de küçümsenecek bir faiz arttırımı değil. Göreceğiz. İnişler çıkışlar olacaktır ama ben önümüzdeki dönemde kademe kademe bu yükselişlerin gelmesini bekliyorum. Yani hep yükselmeyecektir. Zaman zaman sert düşecek, o olacak, bu olacak ama Ark Invest'in de buradaki raporunda dediği gibi bu kademe kademe altcoin'lere de, risklinin risklisi olarak gördüğümüz varlıklara da gelecektir bu para ama faizlerin de biraz daha düşmesi lazım. Onu belirtelim ve 1 Aralık'ta tabii ki parasal sıkılaşma, QT dediğimiz parasal sıkılaşma, bilanço küçültmesi Fed'in resmen sona erecek. Bu resmen sona ermenin ardından hemen tabii ki piyasalar uçmayacak. Belki ilk etapta hatta bir ters köşe yapmak için önce piyasaları yukarı çıkarıp daha sonra düşürebilirler. Ama asıl yükselişler bence parasal genişlemenin başlaması, Fed faiz indirimlerinin daha da yoğunlaşması, belki Powell gitmeden hemen önce, belki hemen sonra bunların gelmesiyle ben asıl yükselişlerin şiddetleneceğini düşünüyorum. Ondan önce yaşanacak her hareket bir tuzak olma ihtimaline sahipler. Ben açıkçası 2026'nın ilk yarısı nispeten biraz daha zorlu geçebilir ama ikinci yarısı çok daha iyi geçecek diye düşünüyorum. Tamamen yanılabilirim bunlarda ama faiz indirimleri, parasal genişleme ve Amerika'nın sene sonundaki Ekim-Kasım aylarındaki kongre seçimlerinden ben açıkçası umutluyum. Bunu söyleyeyim. Hatta 2007'nin de ilk başlarında yükseliş dönemleri olacaktır diye düşünüyorum. Öyle 2027'de de ben ayı sezonuna gireceğimizi düşünmüyorum. Buna da yapay zeka furyasının da destek vereceğini düşünüyorum. Yani onun da gideceğini düşünüyorum. Ben yapay zekanın da hala balon olduğunu düşünmüyorum. Daha çok yeni başlıyor. Evet, çok büyük paralar harcıyorlar ama harcanan paralara, haberlere bakın. Yapay zekada hep altyapı yatırımları. Sürekli altyapı yatırımları, bunlar da çok büyük paralar, yüzlerce milyar dolarlık. Onlar bittiği zaman biraz da kazanma işine geçecekler. Bu yüzlerce milyar dolarlık, trilyonlarca dolarlık yatırımları bence yapay zekada şirketler karşılıksız bırakmayacaktır. Oradaki yükselişler teknoloji hisselerine, oradaki yükselişler de kripto paralara bence yansıyacaktır. Yarın tekrardan görüşmek dileğiyle.